Demek üç kişi ha?
Üç kişilermiş. Birinin adı Resul'müş. Öyle demiş. Öbür ikisinin kim olduğunu öğrenemedim. Birisi de sarı kafaymış.
Sarı kafa mı?
Saçları sarıymış yani.
Ha. Demek Resul ha. Vay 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 vay.
Ne olacak şimdi?
Üçünü de temizle. Ama bu sefer dikkatli ol, geçen seferki gibi yüzüne gözüne bulaştırma.
Tamamdır.
Bana baksana sen.
Buyurun Ekrem Bey.
Senin ne işin var burada? Niye Hakan'ın yanında değilsin?
Hakan Bey saklandığı yerden ayrıldı Ekrem Bey.
Ayrıldı mı? Niye?
Bilmem.
Ya ben size ne söyledim? Ne emrettim ben size?
Ama Ekrem Bey, Hakan Bey artık orada kalmayacağını, bizim de orada beklememizin lüzumu olmadığını söyledi. Bize buradan gidin dedi. Kendi de yanındakiler de ayrıldı oradan.
Yanındakiler mi? Onlar da kimmiş?
İki kişi ziyarete gelmişti. Onlarla birlikte çıkıp gitti.
Nereye sokuyorsunuz o adamları yanına? Ha? Kimdi o adamlar? Kimdi?
Biri Resul'dü Ekrem Bey.
Resul.
Diğeri de sarışın bir gençti.
Sarışın bir genç ha.
Resul Bey'le birlikte gelince biz de...
Adı neymiş?
Ahmet'ti galiba. Evet, Ahmet'ti.
Ahmet. Ahmet. Aman Allah. Eyvah ki eyvah. Hakan. Çabuk Hakan'ı bulun. Onu her yerde arayın. Çabuk bulun onu. Hayatı tehlikede, anlıyor musun? Hayatı tehlikede. Onu öldürecek. Çabuk hadi. Çabuk gidin arayın. Çabuk ol hadi, gidin bulun onu. Ne duruyorsun? Koş!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.